Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Nisan Pazartesi. Hepinize iyi günler diliyorum. Şimdi on sekiz şirket, e, finansallarını açıkladı. Burada hem iki bin yirmi üç yılı son çeyrek bilanço sonuçları var hem de iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansallarda açıklanmaya başladı arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi ilk finansallarda Akın Tekstil, şirket iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı on yedi milyon T L oldu. iki bin yirmi ikide şirketin zararı yüz otuz sekiz milyon dokuz yüz üç bin T L idi. İkinci finansallarını açıklayan şirket Garfa, yani Garanti Factoring. Şirket iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem karı iki yüz yetmiş sekiz milyon dokuz yüz doksan üç bin T L oldu. Garfa'nın iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekteki karı yüz altmış yedi milyon dokuz yüz otuz yedi bin T L idi. Üçüncü şirket H S B C Türkiye Bank. Banka iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem karı yüz on beş milyon T L. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte bankanın net karı beş yüz kırk dört milyon T L idi. Arçelik'te finansallarını açıkladı. Arçelik iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı üç yüz doksan beş milyon T L. Arçelik'in iki bin yirmi üç ilk üç ayında net karı bir milyar iki yüz doksan milyon T L idi. Halk Yatırım Arçelik için hedef fiyatını iki yüz yirmi yedi T L yirmi beş kuruş olarak belirledi. Bununla alakalı bir rapor yayınladılar. Diğer finansalları açıklayan şirket Hedef Holding. Hedef Holding iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı sekiz yüz iki milyon dokuz yüz altmış altı bin T L. Şirketin iki bin yirmi iki yılındaki karı bir milyar dört yüz seksen üç milyon T L idi. Diğer şirket Dagi Yatırım Holding iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı kırk dört milyon dokuz yüz kırk bir bin T L. Şirketin iki bin yirmi ikideki zararı dört yüz elli iki bin T L idi. Diğer finansallarını açıklayan şirket Politeknik Metal iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı yirmi yedi milyon dokuz yüz yedi bin T L. iki bin yirmi ikide şirketin net karı yirmi sekiz milyondu. Kervan Gıda iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı üç yüz yirmi iki milyon T L. iki bin yirmi ikide şirketin net karı otuz dört milyondu. Kervan Gıda'da da ciddi bir atak var. Yani neredeyse on kata yakın iki bin yirmi iki karına göre iki bin yirmi üçte on kata yakın bir kar açıkladı. Matrix finansallarını açıkladı. Matrix iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı doksan sekiz milyon. iki bin yirmi ikide net kar altmış milyon T L idi. Diğer finansallarını açıklayan şirket Ditaş Doğan. Şirket iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı on altı milyon. iki bin yirmi ikide şirketin net karı yirmi altı milyon dokuz yüz yirmi bir bin T L idi. Dagi Giyim iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz altı milyon. iki bin yirmi ikide Dagi Giyim doksan bir milyon net kar açıklamıştı. Sanifoam iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı kırk üç milyon dokuz yüz on bin T L. Sanifoam'ın iki bin yirmi ikideki net karı elli altı milyon T L idi. Akın Tekstil iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı on yedi milyon. Akın Tekstil iki bin yirmi ikide yüz otuz sekiz milyon dokuz yüz üç bin T L zarar açıklamıştı. Lüks Kadife iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz otuz dört milyon. iki bin yirmi ikide şirketin net karı kırk altı milyon sekiz yüz on sekiz bin T L idi. Orçay iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı otuz bir milyon. Orçay'ın da iki bin yirmi ikide zararı yedi milyon üç yüz yirmi iki bin T L idi. Global Menkul Değerler iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz otuz yedi milyon. iki bin yirmi ikide net kar otuz iki milyondu. Global Yatırım Holding'de de yani dört katın üzerinde sanırım net kar var iki bin yirmi ikiye kıyasla. Politeknik Metal iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı yirmi yedi milyon dokuz yüz yedi bin T L. iki bin yirmi ikide şirketin net karı yirmi sekiz milyondu. Garanti Bankası da finansallarını açıkladı. Garanti Bankası iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem karı yirmi iki milyar T L olmuş arkadaşlar. Garanti Bankası iki bin yirmi üç ilk üç ayında on beş milyar yedi yüz otuz beş milyondu net kar. iki bin yirmi dört ilk üç ayında yirmi iki milyar üç yüz on altı milyon net kar açıkladı. Oyak Yatırım Garanti Bankası için hedef fiyatını seksen dört T L kırk dokuz kuruştan yüz on dört T L kırk beş kuruşa yükselttiğini duyurdu. Şeker Yatırım'da Garanti B B V A için hedef fiyatını doksan beş T L yirmi yedi kuruştan yüz on dört T L'ye yükselttiğini duyurdu arkadaşlar. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, İslam Kalkınma Bankası'nın Türkiye'ye altı nokta üç milyar dolarlık finansman sağlayacağını duyurdu. Mehmet Şimşek açıklamasında dış finansman imkanları devam ediyor dedi. Bu hafta yatırımcıları oldukça yoğun bir hafta bekliyor. Bunlarla alakalı yarın güzel bir video sizlerle paylaşmaya çalışacağım. A B D Merkez Bankası'nın faiz kararı haftanın ana gündem maddesi. Havacılık sektörü ile ilgili de bir gelişme var. Havacılık sektöründe Uçak biletinde tavan fiyat yükseltildi. Türkiye'de iç hatlarda tek yön ekonomi sınıfı tavan ücretine yüzde otuzluk zam geldi. Yeni uygulama ile uçağın yüzde seksen beşlik bölümü için tavan fiyat bin altı yüz elli T L'den iki bin T L'ye, geri kalan yüzde on beşlik bölümü için iki bin beş yüz T L'den üç bin iki yüz elli T L'ye yükseltildi. Kararın ardından iç hatlarda bilet satan firmalar gerekli düzenlemeleri yaparak zammı fiyatlarına yansıttı. Açıklanan bu haber çerçevesinde yurt içi ağırlığı görece daha yüksek olan Pegasus başta olmak üzere havayolu şirketlerinin bu haberden olumlu etkilenebileceği düşünülüyor arkadaşlar. Şimdi demir çelik sektörü ile ilgili de çelikçilerden ihracata bir buçuk milyar dolarlık katkı. Türkiye'nin ihracatı bu yılın Mart ayında yüzde dört nokta bir azalarak yirmi iki nokta altı milyar dolara geriledi. Türkiye geneli demir ve demir dışı metaller ihracatı ise yüzde on bir nokta yedi oranında azalış ile bir nokta bir milyar dolar olarak gerçekleşirken çelik ihracatı yüzde yedi nokta bir artış ile bir buçuk milyar dolara ulaştı. Yılın ilk çeyreğinde demir ve demir dışı metaller ihracatı yüzde sekiz nokta iki azalış ile üç milyar dolar olurken çelik sektöründen yapılan ihracat yüzde on iki nokta iki artış ile dört milyar dolar oldu. İki sektörün toplam ihracatı da yüzde ikilik büyümeyle yedi milyar doları buldu arkadaşlar. Kontrolmatikle alakalı güzel bir haber vardı. KONTROLMATİK Total Enerji firmasından petrol tesisleri yatırımı bünyesinde E-House kapsamları dahilinde beş milyon dört yüz doksan bin dolar tutarında sipariş alındığını duyurdu. İlgili haberinde ciroya sağlayacağı katkı dolayısıyla KONTROLMATİK payları açısından bu haberin olumlu olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. Evet, şu aşamada sizlere aktaracaklarım bunlar. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.